Kuş gribinin semptomları aslında gripten çok farklı değildir. Biraz daha sert geçer. Ateş olmazsa olmazdır. 38'in üzerinde bir ateş bekleriz. Kas ağrıları, halsizlik, kusma, ishal gibi belirtiler olabilir. İlerleyen vakalarda ciddi pnömoni yani zatürreye sebep olabilir. Kuş gribinden nasıl korunabiliriz? Aldım bu çiğ olarak tüketmememiz gerekiyor kümes hayvanları ve onların ürünlerini. Örneğin tavuk yiyoruz diyelim. Bunu tavukta pembe kısım kalmayacak şekilde pişirmemiz gerekiyor. Neden? Bu virüs 70 dereceye dayanıksız. 70 derecede belli bir süre pişirdikten sonra virüsün öldüğü gözlemlenmiş. Bu yüzden tavuk etini pembe kısım kalmayacak şekilde pişirmemiz oldukça önemli. Bunun dışında yumurtayı o iç sarı kısmının katılaşacağı şekilde yememiz öneriliyor. Bir de bu işlemleri ayrı bir kesme tahtasında, örneğin tavukla ilgili bir işlem yapıyoruz. Ayrı bir kesme tahtasında diğer çiğ yiyeceklerden ayrı bir yerde muamele etmemiz uygun olacaktır. Bunlara çıplak elle temas ettikten sonra en az 20 saniye boyunca elimizi sabunla yıkamamız da korunma açısından yeterlidir. Maruz kalan kümes hayvanlarının itlaf edilmesi gerekmektedir. Sebebi de daha fazla, daha geniş topluluklara yayılmaması için. Bunun haricinde tedavisi var mı? Domuz gribinde daha önce kullandığımız oseltamivir ve zanamivir dediğimiz antiviral ilaçların etkili olduğu düşünülmektedir. Onlar kullanılabilir. Peki aşısı var mı? Aşısı henüz yok. Bu Tayland'da, özellikle Asya ülkelerinde çok fazla görüldüğü için Tayland'da aşı çalışmaları devam etmektedir. Bizim mevcut olduğumuz mevsimsel grip bizi kuş gribine karşı, mevsimsel grip aşısı bizi kuş gribine karşı korumamaktadır.